Merhaba Şan.
Merhaba Şan. Benim adım Mla. Arkadaşımız Acer'ın doğum günü. Ve o görme engelli. Ona özel bir yaş günü kartı ve tatlı vermek istiyoruz.
Bize yardım edebilir misin?
Hmm. Aa evet, aklıma bir şey geldi. Herkes kemerini bağladı mı?
Hazırız Shine.
Herkes Noodle ve Doodle otobüsüne binsin.
We're traveling around in your neighborhood. We're doing lots of things as we go. Making lots of arts and crafts and food that's good. We're hoping we can say hello. All aboard the Noodle and Doodle Bus. There's lots for us to do.
Atlayın.
We could bake a cake. There are games to make. It wouldn't be the same without you.
Duyuları kullanmak.
Merhaba Şan.
Merhaba Şan.
Merhaba Mla, merhaba Ana, merhaba Alexis. Demek bugün arkadaşınız Acer'ın doğum günü. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Kutlamak için ona çok güzel bir şeyler yapmak istiyoruz.
Anladığım kadarıyla arkadaşınız görme engelli ama diğer duyularıyla her şeyi görebiliyor. Onun için çok leziz, güzel kokan ve ilginç dokulu bir şey yapabiliriz. Birçok katmanı olan dev bir parti pastası yapabiliriz. Örneğin meyveli bir katman.
Çilek.
Kımıl kımıl bir tabaka.
Jöle.
Serin kremalı bir katman.
Yoğurt.
Ve kaygan farklı bir tabaka.
Muz.
En üstünde de vişne.
Harika.
Ve onu yerken tadı, kokusu ve hatta dokusu bile çok daha iyi olacak.
Acer için özel bir doğum günü kartı da yapabilir miyiz?
Elbette. Buldum. Kazı ve kokla doğum günü kartı yapabiliriz. Ve bu arada o kartı yaparken de yapacağımız pastadan arta kalan meyve ve jöleyi de kullanabiliriz.
O zaman doğum günü kartına dokunup koklayabilir.
Harika.
Evet. Siz doğum günü partisi hazırlıklarına başlayın. Noodle ve ben de dev bir parti pastası yapacağız. Siz hazır olunca da kazı ve kokla doğum günü kartlarını birlikte yaparız. Görüşmek üzere.
Güle güle Şan.
Güle güle Şan.
Hadi Shine, acele et.
Geliyorum Noodle McNoodle. Siz de şimdi Noodle'la mutfakta iş yapma zamanı.
Oo.
Oo.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil Noodle. Sanırım bu büyük kase dev parti pastamız için mükemmel bir şey olacak.
Ha, gerçekten mi?
Evet.
Vay canına. Hey, ben ellerimi yıkadım Shine, sen yıkadın mı?
Yıkayacağım.
Hadi yıka bakalım.
Bitti. Şimdi başlayabiliriz.
Çok güzel. Ben nasıl yardım edebilirim? Yardım etmek istiyorum.
Bana yardım edebilirsin Noodle.
Nasıl?
Tabii ki duyularını kullanarak. Bu ilk malzemeye bakmanı istemiyorum.
Oo.
Ne olduğunu tahmin edecek misin?
Aa, tamam tamam bakmayacağım.
Tadından tahmin et.
Tadından tahmin edeceğim.
Pekala.
Tamam. Ne olduğunu bilmiyorum.
Tamam.
Komik olabilir.
Şimdi bunun tadına bak.
Tamam. Hmm, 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 Bunun tadı sanki iplik gibi. Ve çok sulu.
<laughs> Ne olduğuna bir baksana.
Sulu, evet. Bu bir ananasmış. <laughs>
<laughs> Bu bizim ilk malzememiz. Bunu en alttaki katman olarak kullanacağız.
Hı?
Bu bizim jölemiz. Bak.
Oo, ne kadar da eğlenceli. Vay canına.
Haklısın. Ve bir sürü harika renk var.
Oo, evet.
Ve şimdi bir katman kaymaklı yoğurt katalım.
Aa, çok güzel.
Pekala Noodle. Bir sonraki malzememiz kırmızı bir meyve. Bu bir çilek.
Çilek mi?
Evet bilirsin, kabuğunda bir sürü minik tohumu var gibidir.
Hmm. Hmm, evet.
Ve bir sonraki katman...
Muz. Muz muz. Ben muzu çok severim. Sırada ne var?
Bu katman için üzüm var.
Üzümü çok severim. Bir avuç üzümü üzerine yayıyorum. Ben her yere üzüm yaymayı çok seviyorum. Çok seviyorum.
Şimdi de bir katman bal koyalım.
Hmm, bal.
Aa, harika işte oluyor. Şimdi bir katman da kavrulmuş badem.
Evet, çok güzel görünüyor. Ha?
Onları da üstüne yayalım Noodle.
Biraz badem yayalım.
İşte oldu.
Aa.
Son malzememiz olarak...
Evet.
Aa, bir katman daha yoğurt ekleyelim.
Yoğurt, tamam.
Ve...
Aa, bunların ne olduğunu biliyorum.
Al bakalım.
En tepesine bir vişne, en tepesine bir vişne, en tepesine bir vişne. Bunu çok beğendim.
Bunu soğuması için buzdolabına koyabiliriz. Ve o soğurken biz de etrafı temizleriz.
Temizleriz.
Dikkat, başla.
Hazır, başla. <laughs>
Huu, hepsi temizlendi.
Huu, hepsi temizlendi. Hmm. Ha, bu kutuları daha sonra iş yaparken kullanabiliriz.
Kafanı iyi kullandın Noodle McNoodle.
<laughs>
Ben de buzdolabına gidip dev parti pastamızı çıkarayım. Artık soğumuş olmalı. Dev bir parti pastası.
Çok güzel olmuş.
İsterseniz içine kayısı, çarkıfelek meyvesi ve kıtır yulaf ezmesi koyup kahvaltıda da yiyebilirsiniz.
Harika olur.
Ah, bu Dogito olmalı. Acaba bu sefer neyin peşinde?
Hmm.
A doggone treat that's great to eat from Dogity.
Hey Dogity, burada bir doğum günü partisi için gelmiş bir sürü yakın arkadaş var. Hepsi pizza istiyor ama ne tür olacağı hakkında anlaşamıyorlar.
Doğum günü partisi eğlenceli olur ama ne istediklerine karar veremezlerse pek eğlenemezler.
Her doğum günü partisinde üzerinde süslemeler olan bir pasta olmalı. Ben gidip paspası getireyim.
Ben denizciyken bir keresinde efsanevi doğum günü yanardağını ziyaret etmiştim. O yanardağ patladığında daha önce hiç böyle değerli minik hazineler görmemiştim. Harikalardı. Bakın aldığım düdük hala yanımda. Görüyor musunuz?
Pekala. Eğer pizza partisi için konuklarımız karar veremiyorsa bir sürü farklı pizza arasından seçim yapsınlar. O yüzden parti malzemeli pizza yapalım. Bana yardım eder misiniz?
Elbette.
İlk olarak birkaç pide ekmeğiyle başlıyoruz Tony. Mac, biraz sos ekle. Nibbledy, üzerine biraz rendelenmiş peynir ekler misin lütfen? Şimdi üstüne tadını sevdiğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Herkes kendi en sevdiği pizzasını yapabilir.
Ben bunun üstüne biraz brokoli koyuyorum.
Ben de üç ayrı renkli biber ekledim.
Benimki de salamlı pizza oldu.
Ve bu da üstüne fazladan malzeme eklenmemiş bir pizza. Çünkü bazı insanlar böyle seviyor. Fırında onları pişiriyoruz ve işte mükemmel hazırlanmış parti malzemeli pizzalar. Birçok farklı seçenek var çünkü bazen arkadaşlar farklı şeyler sever.
Siparişler gitsin.
Bu asla işe yaramaz.
Aha Mac, sen hep böyle diyorsun.
Sizce doğum günü partisi konukları pizzaları beğenecek mi?
Herkes çok beğendi. Tam partiye göreydi ve hepsi çok lezzetliydi.
İşte bu çok güzel.
Merhaba Doggy Tim. Demek buradasın. Ben de nerede olduğunu merak etmiştim. Sanırım arkadaşlarımız döndü. Hadi içeri gelin.
Merhaba Merhaba.
Merhaba Mla. Merhaba anam. Merhaba Alexis. Birer önlük alın. Merhaba anne.
Merhaba Şan.
<laughs> Evet, doğum günü partisi hazırlıkları nasıl gidiyor?
Harika.
Çok güzel. Süslemek için neleri kullandınız?
Biz şeritler astık ve bir sürü parti şapkası aldık.
Aa, çok heyecan verici olmalı. Sizler hazırlık yaparken Noodle ve ben yukarıdaki mutfağımızda dev bir doğum günü pastası yaptık ve şu anda buzdolabında soğuyor. Hadi girsenize. Hadi oturun bakalım. Teşekkür ederiz anne. Pekala Doodle, bize ne yapacağımızı göster. Aa, elbette. Arkadaşınız için kazı ve kokla doğum günü kartı yapacaktık. Teşekkür ederiz Doodle. Aa, bu iş için pastadan geri kalan bu jelatini kullanabiliriz. Hadi başlayalım. Önce portakallarımızı yapıştırıcıya batırıyoruz ve sonra kartonun üstüne bastıracağız.
Ardından üstüne biraz jelatin serpeceğiz. Jelatin duyulara yönelik doğum günü kartımıza güzel bir koku verecek ve dokunması ilginç olacak. Hadi bakalım. Farklı duysal deneyimler için birçok farklı meyve ve jelatin kullanabilirsiniz. Bir meyve yığınına benzedi. Artık damgalamayı bitirdiğimize göre bir kase ekleyebiliriz.
Kase nerede? İşte orada, işte tam orada.
Evet, çok güzel değil mi? Meyve kasesi yapmak için bu fileyi kesiyoruz. Kağıt makası kullanabilir veya bir yetişkinden yardım isteyebilirsiniz. Kartonumun altına biraz yapıştırıcı sürdüm ve şimdi kestiğim fileyi bastırıp meyve kasemi yapıyorum.
Şu an ben filemi yaptım bile.
Görüyorum, yapmışsın.
Benimkine de bak.
Evet, seninki de çok güzel. Ben ekşi limonları yeşil kalemle çevreleyeceğim. Alexis, bakabilir miyim? Ah. Kazı ve kokla doğum günü kartlarımızı tamamladık. Şimdi bize dev bir doğum günü pastası gerekiyor. Oh, Noodle McNoodle.
İşte geliyor. Çok lezzetli görünüyorlar. Hmm.
Harika. Teşekkür ederiz Noodle.
Bir şey değil.
En tepesindeki vişneye bakın.
Çok güzel.
Oo, çok güzel.
Hmm, teşekkür ederiz anne. Görüşürüz.
Hoşça kal Şan.
Görüşürüz Şan.
Görüşürüz. Güle güle Mila, güle güle Alexis.
Görüşürüz.
Herkes parti için bir araya geliyor. Ve bu da doğum günü çocuğu Acer. Dokunma ve koklama duyularını kullanarak yaş günü kartını inceliyor. O dev yaş günü pastasının çok lezzetli ve güzel koktuğundan eminim. Doğum günün kutlu olsun Acer. Teşekkür ederiz Doodle. Belki siz de bir arkadaşınız için kazı ve kokla kartı yapabilirsiniz. Hangi tatları kullanırsınız? Acaba bir sonraki durağımız neresi olacak? Görüşmek üzere.